Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlere dağ arasında dökülen kozalaklarımızı anlatacağım hanımlar. Tığ batısını iki zincir yaparaktan hazırladık. Yeşil ipimi tığ battıya sabitliyorum. Bir örümcek çekiyorum. Örümceğin ucuna 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. 2 doluyorum. Örümceğin ucuna sabitliyorum. 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu araya zincirle trabzan arasına sabitliyorum. 5 sık iğne ile aşağı iniyoruz. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi tekrar aynı yuvanın içine sabitledik. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyoruz tekrar. 2 doluyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar zincirle trabzan arasına sabitliyorum. 5 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi tekrar aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Bir örümcek çekiyoruz. Tekrar iki tane tığ battı boş bırakıyoruz. Üçüncü tığ battının içine sabitliyoruz. Bir örümcek çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Örümceğimizin ucuna 2 doladık. Tekrar örümceğimizin ucuna sabitliyoruz. 2, 2, 2 çıkardık. Tekrar hanımlar bir zincir yapıyoruz ve dönüyoruz. Şuradaki dağın başına şu pıtırcığın ucuna sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. 2 doluyorum, dönüyorum.
Tam uca sabitliyorum. Şurada birleştirdiğimiz noktanın ucuna sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Tekrar zincirle trabzan arasına sabitliyorum. 1 2 3 4 5 sık iğnemizi yaptık. Aynı yuvanın içine tekrar sabitledik. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 2 doluyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardık. 1 2 3 4. Ucundaki pıtırcığımızı yapalım. 5 tane sık iğne ile aşağıya doğru iniyoruz. 1 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi yuvanın içine sabitledik. Şurada bir yuvamız daha var aşağıda hanımlar. Şu trabzanımızın üstünü de 5 tane sık iğne ile aşağıya doğru iniyoruz. 3 4 5. 6.yı tekrar ilk örümceğimizin ucuna sabitledik. Dağımızı yapıyoruz hanımlar şimdi. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 2 doluyoruz. Tekrar ilk örümceğimizin ucuna böyle yuvasına sabitliyoruz. 2 2 2 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Trabzanla zincirin arasına sabitliyoruz. 5 tane sık iğne dolduruyoruz. 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi tekrar aynı yuvanın içine sabitledik. Bir örümcek çekiyoruz. Örümceğimiz de uzun olmasın, çok da ufak olmasın hanımlar. Örümceğimizi çektik. 2 tığ battı boş bıraktık. 3. tığ battının içine sabitliyoruz. <clears throat> Tekrar bir örümcek çekiyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 2 doluyoruz. Örümceğimizin ucuna sabitliyoruz.
2 2 çıkardık hanımlar. Tekrar bir zincir yapıyoruz, dönüyoruz. Şu ilk dağımızın ucuna sabitledik. 1 2 3 4 zincir çektik, 2 doladık. Tekrar aynı o yuvanın içine sabitliyoruz. 2 2 2 çıkardık. Bir zincir çekiyoruz. Şu uçtaki dağın tepesine sabitliyoruz. 1 2 3 4 zincir çektik. Dönüyoruz hanımlar. 2 doluyoruz. Şurada küçük bir yuvamız oluştu. Yuvanın içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Pıtırcığımızı ucuna sabitliyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi yuvanın içine sabitledik. Tekrar 1 2 3 4 zincir yapıyoruz. 2 doluyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. 2 2 2 1 2 3 4 zincir yapıyoruz. Trabzan ucuna sabitliyoruz. 1 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi aynı yuvanın içine sabitledik. Evet hanımlar, burada da 4 zincir çekmiştik. 4 zincirin üstünü 5 tane sık iğne dolduracağız. 1 2 3 4 5. Şurada tutturmuştuk hanımlar bir zincir çekerek. Şimdi aynı o yuvanın ufak bir yuvamız var. O yuvanın içine 6. sık iğnemi sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Pıtırcığımızı yaptık hanımlar dağımızın. 1 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi aynı yuvanın içine sabitliyorum. Şu aşağıda hanımlar tekrar tığ başına 3 4 zincir çekmiştik. Tığ başına dolamıştık. Burada da 5 tane sık iğne ile aşağıya doğru iniyoruz. 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi örümceğimizin ucuna sabitliyorum.
1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Tekrar örümceğimizin ucuna sabitliyorum. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Trabzan arasına sabitliyoruz. 5 tane sık iğne dolduruyoruz. 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi örümceğin ucuna sabitledik hanımlar. Ufak bir örümcek çekiyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitledik. Evet hanımlar, şimdilik dağımız hazır. Şimdi dağla iki dağın arasındaki kozalak ağacın dibini yapacağız hanımlar. 1 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battının içine sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Tığ battının içine sabitliyorum. 7 tane öyle tığ battı yapacağım hanımlar. 2 1 2 yandaki tığ battının içine sabitledim. 1 2 yandaki tığ battının içine sabitledim. 1 2 yandaki tığ battının içine sabitledim. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar yandaki tığ battının içine sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 tane tığ battının içine sabitliyoruz. 7 tane tığ battı yaptık hanımlar. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyoruz. 6 zincirimizi çektik, döndük. 1 2 3. tığ battının içine sabitliyorum. Tekrar dönüyoruz. Şurada bir yuvamız oluştu. Yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Sabitledik yuvanın içine. 1 çıkardım. 2 2 2 1 2 3 4 5 zincir yapıyorum. Ucuna pıtırcığımızı yapacağız. Şu kozalağın dallarını hazırlayacağız hanımlar. 1 2 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum.
1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. 1 çıkardım. 2 2 2 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Araya sabitliyorum. 1 2 3 4 5 5 6 7. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir yapıyorum. 2 doluyorum. Aynı yuvanın içine giriyorum. 1 çıkardım. 2 2 2 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Araya sabitliyorum. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. aynı yuvanın içine sabitledik. 3 dalımız hazır. <clears throat> 1 2 3 4 2 doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. 1 çıkardım. 2 2 2 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Tekrar araya sabitliyorum. 6 tane sık iğne dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Aynı yuvanın içine sabitledim 7. sık iğnemizi. Evet ama tekrar şu aynı tığ battığın içine tekrar sabitliyoruz. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battığın içine sabitledim. Şurada 4 tane tığ battığımız boş kaldı hanımlar. Aynısını burada da 4 tane aynı tığ battı yapacağız. 2 zincir. Yandaki tığ battığın içine sabitledik. 1 2. Yandaki tığ battığın içine sabitledik. 1 2. Yandaki tığ battığın içine sabitledik. Evet hanımlar, başta 7 tane tığ battı boş bırakıyoruz. Dönünce 6 zincirimiz dönünce 3 taneyi kullandık. Kenarda 4 tane kaldı. Şu kenarda da 4 tane yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, şimdi kozalaklarımızın hazırlayacağız. Fıstığımızı yapacağız hanımlar. Renkli ipimi alıyorum. Tığıma sabitliyorum. Bu ilk dalımızın içine, ilk dalımızın şu ucundaki yuvan kısmına sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyoruz.
9 zincirimizin üstüne toplam 15 tane ilmek toplayacağız hanımlar. Böyle ipimizi zincirin altından geçiriyoruz. Bir zincir yapıyoruz. İlmeğimizi çektik. 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane ilmek topladık. Şimdi ipimizi tığımıza alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi topladık hanımlar. Ve tekrar aynı daldaki yuvanın ucuna sabitliyoruz. Şöyle sıkalım hanımlar. Evet hanımlar, dalımızdaki ilk fıstığımız hazır. 1, 2, 3 zincir yapıyoruz. Tekrar ikinci dalın ucuna sabitliyoruz. Yuvanın içine sabitliyoruz. Her dalın ucuna birer tane fıstık yapacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çektik hanımlar. Şu ilmeğimizi tutuyoruz. Aldık ilmeğimizi zincirin altından bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi toplayacağız. 15 tane ilmek toplayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmeğimizi alıyoruz. Tekrar ipimizi tığımıza dolayarak bütün ilmeklerin içinden çektik hanımlar ve aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Üçüncü dalımız, dört dalımızın ucuna da aynen bu işlemi yapacağız hanımlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar üçüncü dalın içine sabitledik. Evet hanımlar, dördüncü dalımızın ucuna da Fıstığımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Şu arada 3 zincir çekmiştik anlatan zincirin üstüne sabitliyoruz. 1, 2, 3. Tekrar aynı yere sabitliyoruz. 1, 2, 3. Yandaki 3 zincirin üzerine geçiş yaptık. 1, 2, 3. Tekrar aynı yere sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Diğer zincirimizin üstüne iki fıstığımızın arasına sabitledik. 3 zincir çekmiştik ya. 3 zincirin üzerine sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere sabitledik ve şurada fıstığımızın arasından tekrar geçiş yapıyoruz ve dönüyoruz hanımlar. Şurada 3 zincirden oluşan yuvanın içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyoruz. Tekrar 15 ilmek toplayacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmeğimizi topladık hanımlar. Şimdi ipimizi alıyoruz. Tekrar bütün ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Şöyle sıkalım hanımlar. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. Yuvanın içine sabitledik hanımlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şurada 3 zincirden oluşan yuvanın içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir yaptık. 15 ilmek toplayacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmeğimizi topladık. İçinden geçirdik. Tekrar aynı yuvanın içine Şöyle sıkın. Sabitledik. 1 2 3 zincir çektik. Tekrar şu arkada 3 zincirden oluşan yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyoruz. 15 ilmek toplayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bütün ilmeklerimizi birleş topladık. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyoruz. 4 3 2 1 şekilde kalacak hanımlar. 1 2 3 zincir çektik. Tekrar dönüyoruz hanımlar. Şu ilk iki fıstığın arasına 3 zincir çektiğimizin arasına sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı zincirin üstüne sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çektik. Diğer iki fıstığımızın arasına sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çektik. Tekrar aynı zincirin üstüne sabitliyoruz. Evet hanımlar, şimdilik şu fıstığımızın arasına tekrar sabitleyeceğiz. Ve dönüyoruz. Şurada ilk yuva oluşmuştu 3 zincirden, içine tekrar sabitliyorum ipimi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. 15 ilmek toplayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmeğimizin içinden ipimizi alıyoruz ve tekrar aynı yuvanın içine sabitleyeceğiz.
1 2 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvanın içine sabitledim. Şu arada 3 zincirden yuva oluşturmuştum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çekiyoruz. 15 ilmek topluyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bütün ilmeklerimizi topluyoruz. Yuvanın içine sabitliyoruz. Fıstığımızı şöyle düzeltelim. 1 2 3 zincir çekiyoruz hanımlar. Şu arada 3 zincir çekmiştik. Ara iki fıstığın arasına sabitliyoruz zincirimizin üstüne. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı zincirin içine sabitliyoruz. Ve şu fıstığımızın böyle arasına yine sabitliyoruz ve dönüyoruz. Tekrar şurada 3 zincirden oluşan yuvanın içine ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. 15 ilmek dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bütün ilmeklerimizi topladık. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. İpimi kestik hanımlar. Şurada tekrar aynı devam edeceğiz. Şu dağı yaptığımız, ilk dağa başladığımız gibi burası da devam edeceğiz hanımlar. Fıstıklarımı düzelteyim.
Evet hanımlar, modelim şöyle dağ arasında düşen kozalaklarımız. Biraz uğraştırıcı bir model ama değiyor. Tül desenli yazmalarımıza da yapabilirsiniz hanımlar. Havlu kenarına da yapabilirsiniz bu modeli. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.